Selam arkadaşlar, bu videomuzda Wrestling oynayacağız. Oyunun tam adı ve diğer bilgileri açıklamalar kısmında var. Hemen buradaki karakterleri de şu şekilde açabiliyorsunuz. Unclock No ve oyun parasıyla dört yüz lira verdiğinizde karakter açılıyor. Ben gümüş kemer için savaşacağım. Şimdi oyunun amacı dövüşmek değil arkadaşlar. Burada rakibinizi e, e, ringden dışarı atmanız gerekiyor. Bakalım atabilecek miyim? Gel lan buraya. Ha, yapamadım hareketi. Şunu alayım. Gel lan buraya. Ve attım. Oo, hareketler güzel. Sinirlendin. Şu hareketi çok güzel de yapamadım. Böyle havaya atıyorsanız sonra bu şekilde vuruyorsunuz. Hay, bakalım yapabilecek miyim? Hop vay. Evet, buraya kadar izleyenler finish him yazsın. Finish him. Gördüklerime kalp koymaya çalışacağım. Dur lan, ne vuruyorsun? Kalk lan ayağa. Oo, kaslısın abi, tamam hadi aşağı. Adam kaslıymış. Bizim elemanda kas yok ki. Var mı bilmiyorum. Of, fena vuruyor. Tamam abi vurma. Hadi eyvallah, sana abi demeyeceğim. Tamam abi, pardon abi, pardon pardon abi, vurma abi. Abimsin abi. Abi gittim abi. Gittik. Sen nasıl beni düşürürsün lan? O adama şey gitti ve double kick yedik. Hayır, gidiyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış.
Aa, vuruyor. Vurma lan. Tamam. Hayır, hareket yaparken aşağı düştüm. iki bir çekişmeli gidiyor. İlk defa bir kişi benden sayı alıyor. Hadi aşağı. Bu roundu alan kazanır. Hadi dostum. Aa, vuruyor. Bir dakika, ben seni alırım. Aa, vurma. Aa, kafama vurdu. Gel ya. Aa, bayıldım. Hayır.
Bir el daha yapalım arkadaşlar. Olmadı, ben bunu saymıyorum kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni döv dövmeyelim ben. Lan dur. Üstüme çıkma be. Ne çok çıkmaya meraklısın üstüme. Lan bir dursana oğlum. Ne, ne hopluyorsun zıplıyorsun. Lan bir dur. Hoppa, güzel hareket yaparım. Adamı da döverim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir zıplama oğlum. Ne, ne kanguru musun oğlum sen? Onu alırım, senin kafana vururum. Ve buradan hareketimi yaparım. Finish'im. Mortal Kombat izlemeye mi geldin oğlum? Niye finish'im tutuyorsun hep? Birinin elini bacağını mı koparak? Lan oğlum. Aa! Aşağı düştüm. Oğlum kanguru musun lan? Niye bir oradan oraya zıplıyorsun bir? Dur lan bir. Yere dur oğlum. Ve hareketimi yaparım. Gümüş kan gümüş kemerimi de alırım. Şu hareketimi de yapayım. Hua! Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gümüş kemerimizi aldık. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şu hareketi yapmazsam olmaz. Hoşça kalın.